Joey doesn't share food!
Bugün en sevdiğim dizinin en sevdiğim sandviçini yapıyorum. Ama sandviç diyemedim. <laughs>
This place makes the best sandwich in the world.
Aslında klasik bir İtalyan köfteli ve soslu bir sandviç. Basic bir sandviç aslında ama çok güzel olduğunu iddia ediyor çünkü o boş boğaz. <laughs> Bunun için önce köfteyi yapmakla başlayacağım. Köftem için iki yüz elli gram kıyma kullanacağım. Bundan bayağı on iki on üç adet köfte çıkıyor. Büyük böyle top köftelerden yapacağım. İçine minik minik doğradığım bir tane küçük soğanı ekliyorum. Bunu rendelenmiş de ekleyebilirdik ama rendeleyince sulandığı için kıvamını arttırıyor ve daha çok galeta eklememiz gerekiyor. Yani ben minik minik doğradım böyle küçük küçük. Tabii İtalyan köftesi bu sonuçta. İçine fesleğen giriyor böyle işte değişik değişik şeyler. <laughs> İçerisine bir tane yumurta kırıyorum. Bağlasın tabii lazım. Tutması için de işte galeta unu ekleyeceğim içerisine. üç çorba kaşığı kadar ekliyorum onu da. Bu köftede böyle bir kıtırlık var aslında. Hani İtalyan köftelerinde çam fıstığı kullanıyorlarmış. Ama ben yani çam fıstığı kullanmayı tercih etmedim. Çünkü çok pahalı ve yani aslında onun yerine kullanabileceğimiz müdavimleri var bizim elimizde. O da yer fıstığı. Yer fıstığı da bir avuç kadar.
Havuç kadar mı?
Bir avuç kadar.
Muadil, müdavim değil.
Mu <laughs> Müdavim ne? Müdahili, müdahili, <laughs> muadili. Ha. Çam fıstığının muadili var elimizde. Yani o da yer fıstığı. Onu da bir avuç kadar böyle küçük küçük kestim ama arada iri parçalar da var. Onlar güzel olacak böyle yerken böyle kıtırtı çok lezzetli oluyor. Normalde onlar ya beyaz şarap sirkesi ya da direkt şarap koyuyorlar. Yani elinizde varsa koyun. Ama ben şimdi sirke koyacağım. Böyle bir çorba kaşığı kadar böyle bir asitlik versin diye.
Şimdi İtalyansan evinde her zaman şarap var.
Yani şu fesleğenin varsa, parmesanın varsa şarabın da vardır mutlaka.
Şarabın da var.
<laughs> O kadar İtalyan. İçerisine bir buçuk çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Yani ama o tepeleme değil, böyle bir silme kadar. Çok baskın olmasın. Çünkü taze baharatlar da gelecek. İçerisine bir de kekik ekliyorum. Kuru kekik tercih ettim. Sosunda da zaten aynı baharatlar olacak. O yüzden şimdi kuru kekik yapmayı tercih ettim.
Sen bayağı değiştirdin tarifi zaten.
Yok canım, var. Bunlar var zaten. Kekik de var. Fesleğen doğrayacağım içine. Böyle şu büyük yapraklardan. Böyle üç tane.
Bunun bir adı mı var?
Aa şey, tütün kesim. Tütün müydü bu? <laughs> Kendimden. Bu tütün kesim. Yani şif.
Bilmeyenlere ve sana pro videolarımızı izlemesini öneririm.
Tabii ki de. Oysa izlemiştim ben. <laughs> Ben bir proyum bu arada. Bilginiz olsun.
Yemek Okulu Pro, aşçılık ve Türk mutfağı ile ilgili bugüne kadar hazırlanmış en detaylı online içerik ve her gün daha fazla da büyüyor. Önce dijitalde gösteriliyor, sonra ekip tarafından, ailesi tarafından istismara uğramış kız çocuklarına bir umut oluyor. Bizim ekipten eğitmenlerle beraber onlara bir fil uygulatılarak on sekiz yaşını geçtiklerinde ve hayata atıldıklarında onların da önünde aşçı olmak bir yol olsun diye, umut olsun diye var. Eğer siz de katılmak isterseniz YouTube'un katıl butonundan katılabilirsiniz. Bize destek olursanız çok mutlu oluruz.
Şöyle ekliyorum bunu da. Benim önceden kıydığım maydanozum vardı. Ondan da bir tutam ekleyeceğim ama öyle çok fazla değil. Yani bunu nasıl düşünebiliriz? Şu kadar. Yani bu neye tekabül ediyordur? Bir tutam. Yani bu köfteleri ben airfryer'da pişireceğim. Dilerseniz fırında da pişirebilirsiniz. Ama süre daha uzar mutlaka. Bir tava içerisinde de pişirebilirsiniz. Ben öyle de denedim. Öyle denediğimde pişirirken hani ters yüz ediyoruz ya, şekil ve formları birazcık bozuluyor. Böyle top top kalmıyor çok fazla. Yine piştiğinde de airfryer'da ya da fırında piştiğinde de olacak ama tavada en fazla şekilde formu bozuluyor. O zaman ben şimdi airfryer'a atacağım. Böyle on dakikada pişecek zaten.
Burada demesinler ama Joey de mi airfryer'da yapıyor diye. Adile fırında yapılıyor dedi. Ben dedim ki Adile saçmalama, on köfte için fırın çalıştıramayız, sen airfryer al diye. Ben orada bir müdahalede bulundum.
Ya bir de zaten Joey'nin ne zaman mutfağına girdiğini gördük. Hep o gırtlak Monica'nın evine gider yer. Bunu da dışarıdan alıyor zaten. beşinci bölüm, yirminci sezon. Ay yok, ay tam tersi. <laughs> beşinci sezon yirminci bölümde. Yani orada bir büfeden alıyor bunu. Bu hazır. Bütün malzemeler harmanlandı. Şimdi bayağı iri büyüklüklerde köfteler yapacağım. Ya zaten pişince de birazcık küçüldüğü için böyle sandviçin arasında iri iri gözükecek. Ay biraz büyük ama. Şöyle.
Italian meatball dedikleri bu değil mi?
Evet, böyle içi kıtırlı, fesleğenli, böyle içinde çok fazla bir şey olmayan, sadece kıymanın ve birazcık ekmek kırıntısının olduğu bir köfte. Biraz da soğan.
İçi kıymalı fesleğenli ama içinde bir şey yok mu?
Yani çok fazla hani malzeme girmiyor içine.
Bizde daha çok değil mi baharat?
Baharat olarak evet daha fazla.
Bu da normalde bence daha az soğanlıydı, biz bir tık arttırdık.
Ben evet. Yani normalde yarım soğan koysak da oluyor. Benim elimdeki soğan küçük de hepsini doğrayayım dedim. Ne olacak ki, lezzet. Güzel olur. Sonuncu da yaptım. Böyle on üç tane köftem çıktı bu boyutlarda. Değişebilir içine koyacağınız miktara göre. üç dört sandviç çıkartır bize. Şimdi bunları airfryer'a atıyorum. Dizeceğim böyle pıt pıt. Şöyle hepsini sığdırayım. Bir postada pişsin. Şöyle bizim sprey yağımız var.
<laughs> Sprey değil sadece.
<laughs> Fışkırıyor sadece üstüne ya. Şöyle, <laughs> şöyle gezdirdim birazcık. Hani pişerken mutlu olsun. Şimdi bunu ben bir iki yüz derecede bir on dakika pişireceğim. Hatta belki sekiz dakika bile yetiyor biliyor musunuz? Çünkü köfteleri sosun içinde de pişirmeye devam edeceğim. O yüzden hani orada bir dış yüzeyleri böyle kızarsa benim için yeterli olacak aslında. Şimdi sosumuzu yapıyoruz. Böyle iki üç çorba kaşığı kadar zeytinyağı gezdireceğim.
Refika'dan daha eli bol.
Gerçekten o kaşık hesapları.
Ama anca üç kaşık hocam, daha ne? Kaldırır çünkü iki kutu püre koyacağım. Şimdi soğanlarımı atıyorum. Onları bir güzel önceden kavuracağım bir önden. Bunları da böyle köfteye doğradığım gibi minik doğradım. Daha iri de doğrayabilirsiniz. Zaten hani pişerken ölecek. Bu sosun koyu kıvamlı olması önemli. Çok curu bir sos olursa böyle ekmeğin üstünden çok akacak ve ekmek çok çekecek.
Nasıl bir sos?
Curu. Curu olursa, curu, curu bilmez, curu yağ derler bir de. Mesela anneannem der benim, curu yağ. <laughs> Sıvı yağ.
Sıvı, curu, hani curu bir halde. Bilmiyorum yani, benim anneannem kullanıyor bunu.
Curu'yu nasıl bilmez?
Curu. Hani sıvı. Eskişehir. <laughs> Yani bilmiyorum, curu çok der İç Anadolular.
Curu'yu bir daha yazsın aşağıya.
Gerçekten curuyu bilmiyorum. Curu ya. Hani çok curu olmuş bir çorba derler. Bu yemek çok curu.
Bugün de bir şey öğrendik.
Her gün yeni bir bilgi. Sarımsak koyacağım. üç diş kadar. E, sarımsakları soğanla eklemiyorum ki yanmasın. Birazcık soğanlar yumuşadıktan sonra sarımsakları atıyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Altını açayım biraz daha.
Favori Friends karakteri.
Benim favori Friends karakterim Phoebe. Harika biri. Yani hem gülüyorum, hem beni düşündürüyor, hem üzüyor bir yandan. <laughs> Her duyguyu yaşatabiliyor bana. O yüzden onu çok seviyorum. Monica'yı da severim. Biraz Monica'ya kendimi benzetirim çünkü o da biraz böyle düzen, tertip, disiplinli gibi.
Ben de galiba kendimi Monica'ya benzetiyorum.
Aa.
Ama yani Monica'yı çok sevmem ben.
Ben de sevmem. Gıcık olurum. <laughs> Dümdüz değil de. Yani biraz zor birisi. Zor biri. Chandler çok komik. Onu çok seviyorum. Ross'u da severim bu arada ama Ross'a sanırım çok tahammül edemeyebilirim. <laughs> Şimdi bayağı renkleri döndü. dört yüz milim domates pürem var. Dediğim gibi bu sosun biraz koyu kıvamlı olması önemli. Ekmeğin üstünde böyle kalabilmesi için. Köfteleri de bunun içine ekleyeceğim şimdi. Ve onlar da çekecek aslında. Çok çekerse ve sosu kalmazsa biraz böyle hani su ilavesi yapabiliriz. Ama ben iki kutunun yani bol bol bu köfteleri ıslatacağını ve ekmeleri de ıslatacağını öngördüm.
Ekmeler.
Ekmelerden.
Ekmekleri. Ya tamam, biraz heyecanlandım. Hem düşünüp hem yemek yapıp hem de konuşmak çok zor. <laughs> Şimdi bu böyle biraz tıkır tıkır kaynasın. Böyle bir çay kaşığı kadar tuzunu serptim. Bir tutam da karabiber. Yine karabiberi çok böyle baskın olsun istemiyorum. Bir tutam da şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şu an kıvamı iyi. Köftelerim hazır. Piştiler gayet. Dışları güzel karamelize oldu. Onları şimdi direkt sosun içine atıyorum böyle pıt pıt. Yani hepsini ekledim. Şimdi bütün sos her yerine işlesin diye şöyle bir karıştıracağım. Ve sosun içinde de böyle bir miktar daha pişmesini sağlayacağım aslında. Ama gördüğünüz gibi tavamda hala sos var.
Kıvam iyi midir hocam?
Biraz daha çekecek şimdi.
Kıvam iyi midir?
Köfteler içinde pişecek ya.
Ha işte
Altını kapatıyorum. Altı iri yaprak fesleğen doğradım. Biraz taze kekik ekliyorum. Biraz da maydanoz. Bunları da güzelce harmanlayacağım. İçerisine aromalarını verecek.
Öf, çok güzel gözüküyor.
Evet, çok lezzetli. Yani Joey ağzının tadını biliyor gerçekten. Hani basit bir şey aslında ama çok lezzetli, güzel oluyor. Tadına bakayım mı? Hmm. Çok güzel, tadı tuzu her şey yerinde. Ekmek olarak baget ekmek kullanıyorum ama biraz baget ekmekten daha geniş bir ekmek. Aslında işime yarayacak bir şey. Çünkü dizide de o sahnede aslında olan ekmek biraz daha yayvan bir ekmek. Hani bu ekmeği kullanmayı tercih ettim. Siz isterseniz normal bagette kullanabilirsiniz. Hatta bu ekmeklerden de kullanabilirsiniz. Dilediğiniz sandviç ekmeğini kullanabilirsiniz. Ben buna bizim versiyonu, hani peynirini bizim peynirlerimizle kullandığımızı yapacağım. Bundan üç büyük, dört de orta boy böyle bir sandviç çıkabilir.
aslında yani on üç köfte için o tamamını kullanabiliriz.
Evet, on üç köfteyi bu haydi haydi doldurur ve üç dört kişilik sandviç Hazır olmuş olur aslında. Diğer sandviç ekmeğimin boyutunu da keseceğim ki yan yana böyle servis edebileyim diye. Şimdi bunun arasını şöyle açıyorum ama tamamen kesmeyeceğim. Şöyle açtırdım ve bastırıyorum. Şurayı düzlüyorum. Böyle kalsın kenarda. Bunu dilerseniz köşelerini kesebilirsiniz. Yani sevmiyorsanız. Ama bence yani ne gerek var?
Peki sizin orada o köşelere ne denir?
Kıyı. Ekmeğin kıyısı, ucu, çenesi derler.
Bizim orada fotuktur mesela.
Kulak derler.
Fotuk mu?
Bence de burnu olmalı.
Burnu mu? Ekmeğin içine peynir koyuyorum. Bu klasik olanı yapmak için mozzarella kullanıyorum. Bu taze mozzarellalardan kullanabilirsiniz. İsterseniz hani rende de kullanabilirsiniz ama taze daha lezzetli oluyor. Onları bir halka halka keseyim. Bunun içine yetecek kadar. Şöyle ince ince. Şöyle mozzarellaları diziyorum. Böyle tabanını kaplayacak şekilde dizdim. Aslında bunun orijinalinde mozzarella peyniri ve üstüne de biraz parmesan serpiliyor. Çünkü klasik bir İtalyan tarifi. Ama hani hem biraz pahalı hem de ulaşılabilirliği zor olduğu için alternatif olarak ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde de bizim aklımıza yani hem eriyebilen bir peynir, dil peyniri hem de çok lezzetli. Üzerine de serpebileceğimiz ezine. Ay ezine diyorum yine. İzmir tulum <laughs> rendeleyeceğiz. Aslında onlar birbirlerinin muadili. <laughs> O yüzden bu ekmekte bizim versiyonumuzu yapacağım. Bunda da klasik versiyonu yapacağım. Şimdi bunların hepsini airfryer'da ısıtacağım. Şimdi ekmeklerimi çıkarıyorum. Gayet güzel ısındılar. Çıtırdadılar. Oo, hatta çok güzel olmuşlar. Çok güzel mozzarellalarım eridi. Şimdi bu kıtırdayan ekmeklerimi sosla buluşturacağım. Fakat sosun burada ekmekleri hazırlarken biraz yoğunlaştı. Onun için içerisine böyle az bir şey su ekleyeceğim ki böyle daha curu <laughs> bir hal alabilsin. Biraz altını açayım. Eski sıcaklığına kavuşsun ve o sos da biraz harmanlansın. Böyle bol bol sostan koyalım ki hem ekmeği güzelce yumuşatsın. Islak ıslak böyle mis gibi. Şöyle aralarına böyle köftelerden koyuyorum. Bu her yeri de bol soslu köftelerimin de. Üç tane yeter sanki ha? Bu yaptığım ekmeğe peynir koymamıştım airfryer'e. Çünkü hani o peynirin eriyip böyle yok olmasını istemedim. Üstüne koyacağım köftelerini çünkü. Hatta biraz daha airfryer'e atacağım. O yüzden bunun her yerini böyle sosluyorum. Ay çok güzel oldu. Çısır çısır ekmek var ya. Ay biraz döktüm.
Çısır çısır.
Bak çısır çısır çısır. Bunun üstüne dil peyniri koyuyorum. Şöyle aralarına serpiyorum. Çok güzel erisin böyle. Şimdi bunu böyle hafif erimesi için böyle yarım dakika, bir dakika bile tutmayacağım. Airfryer'e atıp geliyorum. Ay sıcak. Şimdi diğeri için parmesan serpeceğim böyle.
Mükemmel.
Biraz maydanoz da serpeyim.
Bunu çekelim.
Efsane.
Bu da hazır. Bu daha bol malzemeli oldu fark ettiyseniz. Bu peynirleri de üstünde güzelce eridi. Şimdi üstüne <laughs> Tulum peynirimi ekliyorum.
Ezine.
İzmir tulum. Bergama. <laughs> Şöyle hop hop. Oho, peynir cümbüşü. Şimdi biraz da maydanoz serpeyim buna ve son dokunuş. Ay acaba kim yiyecek? Şimdi biliyorsunuz ki o sahnede de aslında hani o bölümde Joey sandviçini korumak için aslında sanki Ross'u koruyormuş gibi oluyor ve Chandler buna çok üzülüyor. Beni neden korumadı diye. Sonra Chandler'a sana değer verdiğini hissettiriyorum diye ona bu sandviçini veriyor yiyebilsin diye. Şimdi ben de buraya birisini davet edip bu çok değerli sandviçi ona ısırtmak istiyorum. Burak hocam buraya lütfen.
Ay çok utandırıldım ama. Teşekkür ediyorum bana değer verdiğin için.
Evet, ben Chandler'a benzetirim Burak hocayı.
Ama bir ısırıklık değer.
Hayır, hepsi senin olsun.
Oo, diyetteyim, bir ısırık alacağım.
<laughs>
<laughs> Madem size ben bir orijinalinden yiyeyim o zaman Adile'cim.
Tabii. Dolu bir sandviç. Ay.
Ay çok güzel. Ama bunu sana bakacağım. Arkadaşlar hiçbir şey yemedim sabahtan beri.
Bunu hak ettin.
Zaten sabahları yemiyorum. <laughs> Bunu her seferinde söylüyorum ama bunları yiyebilmek için. Hmm. Ay ikisi de çok güzel. Bunun ama ekmeği daha çıtır ya, o daha güzel geliyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun Chandler.
Dön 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 dön.
Friends'ten bunu yapmayı çok istiyordum. Zaten yorumlarda birkaç görünce çok sevindim. Ve yorumlarınızda çok tatlı istekler var. Hala yazmaya devam edin. Ben orayı okuyorum, takip ediyorum. Ona göre, isteklerinize göre yapmaya devam edeceğim.
Bu videoyu da Adile'mizi beğendiyseniz, ki bence beğendiniz, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ki bol bol Adile'yi ve dizilerin yemeklerini görelim.
Afiyet olsun.